on sekiz Kasım Cuma günü Bim Market'e Kumtel Beyaz Ankastre set gelecek. Ürünün özelliklerini inceleyeceğiz. Müşteri sorularını inceleyeceğiz. Müşteri yorumlarını inceleyeceğiz ve piyasa fiyatlarını hep beraber inceleyeceğiz. Kumtel Beyaz Ankastre set Bim Market'e dört bin T L fiyatıyla gelmiş. Peşin fiyatına dokuz taksit varmış. iki yıl garantili, ücretsiz kurulum var. Üçlü set gelmiş. Bir, birinci parça davlumbaz, ikinci parçamız ocak, üçüncü parçamız ise fırın. Başka bir özelliği burada katalogda belirtilmemiş. Ürünün özelliklerini Kumtel'in kendi sayfasından inceleyeceğiz.
Kum
Kumtel'in kendi sitesinde bu ürün dört bin beş yüz altmış dokuz T L'ye satılıyor. altı taksit imkanı var. yedi yüz altmış bir T L elli kuruş fiyatı aylık taksiti. Ürünün uzun ismi Kumtel Design Beyaz Cam Ankastre Set. Ürünün özelliklerini inceleyelim beraber. Beyaz cam ankastre fırın B altmış altı S iki M T kodu ismi. A plus enerji sınıfı fırın, geniş iç hacim, har teknoloji ile yüzde kırka varan enerji tasarrufu mevcut. Kolay temizlenebilen geniş iç hazne, üç pişirme fonksiyonu var. Ayarlanabilir termostat ve zil uyarılı zaman ayarı mevcut. Güçlü iç aydınlatma, sökülebilir çift cam kapak, tel ızgara, bir adet geniş emaye pişirme tepsisiyle beraber geliyormuş. Ocak inceleyelim. Ocak gaz emniyet sistemi mevcut. Otomatik düğmeden çakmaklı. Bulaşık makinesine yıkanabilir emaye ızgara ve ocak bekleri. sekiz milimetre dayanıklı temperli cam. Doğalgaza ayarlıdır. L P G'ye dönüşüme uygundur. Davlumbaz ise beyaz cam davlumbaz, yüksek emiş gücü, üç hız kademeli, güçlü led aydınlatma, bulaşık makinesinde yıkanabilir alüminyum filtre, mekanik cam kontrol paneli, altı yüz otuz metreküp bölü H motor, yirmi dört ay Kumtel garantili. Ürünün özellikleri bu şekilde. Bir de görsellerine bakalım, ürünün reklamına bakalım. Kargoya dayanıklı paketleme, yirmi dört ay Kumtel garantili. Mutfakta yer alan ocak görseli temsilidir denilmiş. Davlumbaz bu şekilde beyaz yüzey. Hız kademesini buradan ayarlıyorsunuz. L E D lambası burada. Yıkanabilir filtresi var. Paslanmaz emaye bekler. Doğalgaz L P G'ye dönüşüme uygun. Beyaz cam yüzey. Emaye ızgaralar. Otomatik düğmeden ateşleme, çakmaklı, gaz emniyetli. Dört gözü gazlı. Kolay temizlenebilir cam yüzey. Havuz bekli yanma sistemi.
Fırını inceleyelim. üç pişirme fonksiyonu mevcut. Ayarlanabilir termostat ve zamanlayıcı. Krom tel ızgara, bir adet geniş emaye tepsisi, ısıya dayanıklı, kolay temizlenebilir, sökülebilir cam. Güçlü iç aydınlatma, buharlı temizleme, düşük enerji, yüksek verimlilik olarak belirtilmiş A plus enerji sınıfı. Şimdi piyasa fiyatlarını inceleyelim. Şu anda en ucuz Çiçek Sepeti'nde dört bin iki yüz yetmiş yedi T L olarak satılıyor. Diğer firmalarda da bu şekilde fiyatları mevcut. Şimdi müşteri yorumlarına bakacağız. N on bir nokta com'dan bakalım. otuz altı yorum gelmiş. beş yıldızlı yorumlara bakalım. İyi fakat motorun kenarında bulunan iki filtre yokmuş. Servis filtre için yüz elli T L ücret almış. Piyasada muadilleri işe kıyaslandığında bir fiyat performans ürünü, muadilleri ile kıyaslandığında bir fiyat performans ürünü Kayseri'de üretiliyor. Gayet şık ve modern. Ürün güzel ve uygun fakat kargo firması çeşitli bahaneler ile ürünü gelin alın diyebiliyor. Piyasada muadillerine göre performans fiyat olarak güzel bir ürün. Almadan önce bayine gidip baktım ve inceledim. İnternet fiyatı bayi fiyatından daha uygundu demişler. Birçok siteden yorumlara bakacağımız için hızlı bir şekilde geçiyorum hepsini okumadan. Bir yıldız veren müşterilerin yorumlarına bakacağım. Kumtel servis rezilliği denmiş. Ürünün servisi için üç gün içinde bir gün gelecek diyorlar. Semtimdeki Kumtel'i aradım. Beyefendi onlar fabrikadan gönderiyor servisi. Semtimizdeki servis gelirse ona ücret öderler. İlk kurulum ücretsiz olduğu için sizden de talep edemeyecekleri için fabrikadaki personelini gönderiyor ve bu nedenle uzun sürüyor dediler. Rezillik diz boyu Kumtel'de, bir daha Kumtel'i asla almaz herhalde. Ocağın çakmakları bozuk, fırının kapağı yerine oturmuyor. Telefonda servis ücretsiz söylendiği halde servis iki yüz otuz T L boru ve filtre parası almış. Servise ulaşmak zormuş. Evet beğendim, kullanışlı demiş ama bir yıldız vermiş. N on bir nokta com'da kullanıcı yorumları bu şekilde. Burada fiyatı dört bin üç yüz yirmi iki T L elli kuruş. Bir de çiçek sepetinden bakalım. Burada dört bin iki yüz yetmiş yedi T L'ye satılıyor şu anda bu ürün. Görsellerine şuradan bakabiliriz. Aynısı. Değerlendirmelere bakalım. Ürün görselde görüldüğü gibi güzel kaliteli ürünü gönderen satıcı Borax şirketine, yurt içi kargo şirketi çalışanlarına ve bizi dinleyen herkese teşekkürlerini sunmuş. Fırın kullanma şansım henüz olmadı ama ocak gayet güzel pişiriyor. Görüntü olarak da çok güzel, çok fazla paralar verip diğer markalardan almaktansa makul fiyatlarla Kumtel ürünleri de tercih edilebilir denilmiş. Burada da genel olarak kullanıcılar memnun. Ürün güzel, her şeyi beğendim ama pişirme tepsisi en az iki tane olmalıydı. Pişirme tepsisi bir tane gelmiş. Bu yüzden dört yıldız verilmiş.
Bir de hepsi burada nokta com'dan inceleyelim. Burada ürün siyah ancak bütün özellikleri şuradan baktım ben. D D altı sekiz yüz otuz davlumbaz, K kırk T D F ocak, B altmış altı S iki fırın. BİM'deki ile aynı. Kumtel'den baktığımız ürünle aynı ürün, sadece rengi farklı. Burada fiyatı dört bin iki yüz doksan dokuz T L. Değerlendirmelere bakalım. dört yüz on sekiz değerlendirme mevcut. beş yıldızdan biraz okuyalım. Fotoğraflı gönderilere bakalım isterseniz. Fotoğraflı yorumlara bakalım. Öncelikle. Burada genel olarak rengi siyah. Gördüğünüz gibi bu şekilde davlumbaz, ocak koyulmuş. Fırını göremedik. Fırın da burada. Fırını da buradan görebiliyoruz. Evet, gayet şık duruyor. Yoruma bakalım. Görüntü güzel, sağlam geldi bana ama montajcı arkadaş atıp gitti. Sanki onlardan sonra usta ile bir saat uğraştık daha sağlam olması için demiş. Görsel, bir diğer görsel de bu şekilde fırın, ocak, davlumbaz. Hızlı teslimat demişler. Burada henüz ürün açılmamış. Sağlam ve eksiksiz teslim aldım. Gayet memnunum. Görselleri bu şekilde. Burada biraz karanlık çıkmış ancak ocak, fırın, davlumbaz gözüküyor. Burada üçü de aynı karede gözüküyor. Ürünü bir haftada teslim aldım. Servis kuruluma geldi. Davlumbazı arızalı çıktı. Değişim talep ettim. Ürünü tamir edip göndereceklerini söylediler. Stokta ürün kalmadığını belirttiler. Israrla sıfır ürün değişimi talep ettim. Bir aylık uğraş sonucu fotoğrafta görülen ürünü teslim alıp kurulumu sağladık. Ürün gayet güzel fakat satın alacaklar arıza çıkması durumunda sabırlı olmalı. Zira yeni mutfak yaptırdık. Bir buçuk ay piknik tüpü kullandık demişler. Ürünler ertesi gün teslim oldu. Henüz kurduramayacağım için yorum yapamıyorum. Umarım sorunsuz çalışırlar demişler. Şimdi bir de bir yıldız veren kullanıcıların yorumlarına bakalım. Satın aldığım ankastre kumtel set olarak sağlam olarak elimize ulaştı. Fakat fırın olarak aynı model gelmedi. Farklı bir model geldi. Satıcıya bilgi verip aradaki farkı iade edeceğini bilgisini tarafımıza bilgilendirdi. Ben iade etmek istemedim çünkü bu tür ürünler kargolarda sürekli kırılıp eziliyor ve bundan dolayı vicdanı açıdan beğenmesek de kabul ettim. Özellikle bu gibi ürün alacak olan kardeşlerime tavsiyem dikkatli olsunlar. Ürünü sorgulayıp almaları, özellikleri beyandaki gibi çıkmayabiliyor demişler. kırk beş günlük kullanım sonucunda yapıyorum yorumu. Davlumbaz lambası bozuldu. Davlumbaz çalışırken çok titreme sesi yapıyor. Fırın conta lastik kısmı çıkıyor. Velhasıl bu kadar yeni bir alette olmaması gereken arızalar bunlar demişler. Kargo iyi ve hızlı. Randevu talebi üzerinden iki gün içinde açılışlar yapılmış.
Siz siz olun, Beyaz Eşya Home adlı mağazadan sipariş vermeyin. Ben ürünü aldım, satıcı kargo girişini yaptı ve ürünü iptal etti. Burada da satıcı ile ilgili bir sorun olmuş. Ürün buhar yapıyor, piş, pişirmiyor. Yaptığı buharın su damlacıkları mutfak mobilyama da zarar vermiştir. Kaç kez e-posta atmama rağmen çözüm sunulmadı, ilgilenilmedi. Yerli diye aldım ama pişmanım demişler. Genel olarak kullanıcılar üründen memnun, şikayetleri ise bu şekilde. Şimdi de soru cevap kısmını okuyalım beraber. Ürün tüp ile çalışıyor mu? Hayır, L P G dönüşümü mevcut. Ücretsiz servis kurulumu vardır. L P G dönüşümü ücretsiz yetkili servis yapmaktadır denilmiş. Ürün bacasız filtreli kullanıma uygun mu? Uygun demişler. Ankastre üçlü set kaç kilo geliyor? elli kilo demişler. Tezgah mermerini kesmesem direkt üstüne koyabilir miyim? Set üstü kullanıma uygun değildir denilmiştir. Ürün kaç santim? altmış santim. Ürün rezistansı açık mıdır? Ürün rezistansı açıktır. Fırın kaç watt? bin altı yüz watt. Kaç programlı fırın? dört programlı. Soru cevap kısmı da bu şekilde. Ürünü alacaklara şimdiden hayırlı olsun. En ucuz şu anda BİM Market'te bu ürün satılacak. Bakalım buradan tekrardan. on sekiz Kasım Cuma günü BİM'de üç dört bin T L'ye bir fiyatla dokuz taksitle bu ürünü alabilirsiniz. Alacaklara şimdiden hayırlı olsun. Videoyu beğendiyseniz ve bu tür indirimlerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.